Biraz silah açığımız oldu. Ben bir dilenmeye geçtim. Abilerim, ablalarım. Ne olur Japon zulmüne karşı tamamen barışçıl bir Çin olan bize destek kampanyası. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Sağ ol Sovyet abim. İran abim, biliyorum zor dönemler ama çok silahta açığımız var. Biz garibanız abim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Var mıdır Afgan abim? Biz zaten Afganistan'a gelmeye çalışıyorduk. Bu dağlarda pis kaldık. Gönül isterdi sizinle tanışalım. Kaçamadık ama biz malum. Şöyle sizden de alalım Arap kardeşlerim. Gelin bir elinizi öpeyim. İtalyan abilerim. Ya bu adamlar bir başka ya. Ben de bu arada İtalyanları destekliyorum. Zaten bu Sovyetler de yani Hitler. Yani tırt. Oy sen büyüğümüzsün. 20.000 tüfek veriyor. 500 support, 500 top veriyor. Sen büyüğümüzsün ya. Bir büyüğümüz var Almanya'da. Almanya'da bir büyüğümüz var. Sağ olsun İspanyollar iç savaş yeseler de veriyorlar. Portekizli dostlarımız yani vere vere bir şey kalmadı denir buna. İsveçlilerimiz kendileri bizim çok kadim dostlarımız. Bizim baba tarafı Viking'ti ya. Var mı? Var, olmaz olur mu? Ya çok büyük adam bu ya. Finliler için Çin'den göç diyorlar ama çıkar bir şeyler.